Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Deniz.
Bugün size nasıl bir oyun?
Dinam, dinam.
Ha, Dinamit Lokumu diye bir oyun var. Onu oynayacağız.
Hı.
Deniz'de de Dinamit Lokumu diye bir oyun var dedi. Ben de bakalım dedim. Gerçekten de güzel bir oyun. beş dakika oynadık.
Oha, bu ne yapıyorum?
Aman şey geldi.
Ne? Abo.
Bekliyor. Güçlendim. Saniyede buradan buraya giderim. Hop, burayı da bırakırım. Amanı bile kurum. Emre George Michael.
Oha, am uçuyor lan benim. Aman
Deniz, ben çıldıracağım oğlum. Seni sikeceğim.
Aa!
Amına koyayım, yemedi.
Eyvallah Emo.
Aa, kıstıracağım seni.
Bok. Aa! Orospu.
Ananı.
Orospu. Aldım.
Amına. Ay sikerler seni. Ananı sik. Gör lan sikeyim. Ananı sikeyim.
Yani ölmek için sana da
Ananı.
uzundan yedik. Abi
Kahpe Allah.
Orospu deme kızıma.
Ananı sikeyim. Oyun fena.
Hop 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 hop.
Lan. Neye bastın geri zekalı?
Oh ya aman koyayım ya, ne güzel oynuyor. Neyse Emre sikeceksin.
Arkadaşlar şimdilik yeter.
Ne daha bir dakika dur.
Denize koyamadım ama bugünlük yeter.
<laughs>